Ülkenin birinde çok yakışıklı bir prens varmış. Bu prensin yakışıklılığı dillere destanmış. Annesiyle babası bu prensi çok severlermiş ve her istediğini yerine getirirlermiş. Bu prens tabii ki büyük, olgun, savaşlara katılan bir prensmiş. Gel zaman git zaman prens biriyle evlenmek istemiş ama kim olduğunu bilemiyormuş. Evlenmek istiyorum demiş annesine ve babasına. Ama gerçek bir prensesle. Bu prensesi bulmam gerek. Annesiyle babası buna sevinmişler. Oğlumuz artık kocaman oldu ve onu evlendireceğiz demişler. Ülke ülke gezmeye başlamış prens. Tabii ona kocaman bir gemi hazırlamışlar. Daha önce hiç görülmemiş, şatafatlı, büyük, altınlarla, büyük yakutlarla, taşlarla süslü kocaman bir gemi. Bu gemiyle yola çıkmış prens. Aramış, taramış, ülke ülke dolaşmış. Ama hayalindeki gibi bir prensese hiç rastlamamış. Umudunu kaybetmiş, evine geri dönmüş, ülkesine. Ülkesinde artık aramaktan vazgeçip uzun bir süre inzivaya çekilmiş. Bir gün bu ülkede büyük bir fırtına çıkmış. Bu fırtınada rüzgar uğulduyor. Güneş hiç yüzünü göstermiyor. Yağmurlar sürekli yağıyor ve şimşekler çakıyormuş. Bu fırtınanın günlerce sürmesini bekliyorlarmış. Kara bulutlar bütün ülkeyi kaplamış. Akşam olduğunda yağmurların ve rüzgarın sesinden hiçbir şey duyulmuyormuş. Bir an gelmiş ve insanlar sarayın kapısında bir gürültü fark etmişler. Açtıklarında kapıyı sırılsıklam, saçlarından sular damlayan, üzeri artık çamur olmuş bir kadın görmüşler. Almışlar bunu içeriye ve sormuşlar. Kimsin, nereden gelirsin? Kız durmuş şöyle bir. Halimi görmüyor musunuz demiş. Halimi görmüyor musunuz? Hemen beni kurulayın. Ben size şu halde hiçbir şey anlatamam. Şaşırmış tabii bütün saray halkı. Kızı kurulamışlar, karnını doyurmuşlar, geçirip oturtmuşlar. Derken aynı soruları tekrar sormaya başlamışlar. Kimsin, nereden geliyorsun, nedir bu halin? Kız anlatmaya başlamış. Ben demiş, babamın evinde bir prensestim.
O kadar görkemli bir sarayımız vardı ki hiç dışarıya çıkmak istemezdim. Derken bir gün dışarıyı merak ettim. Kocaman arabamızda babam da beni başka ülkelere keşfe gönderdi. Git gör dedi. Dışarılarda neler var? Kimler var? Nasıl yaşar insanlar? Sarayları nasıldır? Sonra gel ve bana anlat. Ben de kendi isteğimle, babamın da desteğiyle bunu yerine getirmeye karar verdim. Aldım arabamı, yanıma yardımcılarımı ve yola çıktım. Sizin ülkenize geldiğimde beni büyük bir fırtına karşıladı. Arabamız devrildi, yardımcılarımız kayboldu. Ben de kendimi en yakın yerde, yani bu sarayda buluverdim. Prens bu kızı görür görmez aşık olmuş. Ve kız da prense. Ama annesi oğlunun hep istediği gerçek prenses bu mu diye merak edip durmuş. Annesi bu prensesi denemeye karar vermiş. Acaba hep oğlunun istediği gerçek prenses miymiş bu? Ardından yardımcılarını yanına çağırmış. Demiş ki, bizim sarayın en büyük odasına bir yatak hazırlayın. Yatak çok yumuşak olmalı ve kat kat yastıklar, yorganlar üzerinde olmalı. En altına küçük bir bezelye tanesi koyun. Yardımcıları buna anlam verememişler. Ama kraliçenin isteğini tabii ki yerine getirmişler, hiç sualsiz. Ardından yatak hazırlanmış ve ortasına küçük bir bezelye tanesi koymuşlar. Kraliçe götürmüş prensesi odaya ve demiş ki, odam bu, yatağın hazırlandı. Çok yorgunsundur, artık dinlenme vaktin. Çekilmiş el ayak o odadan. Sabah olmasını beklemiş kraliçe. Sabah olsun, bakalım prenses testimi geçebilecek mi? Sabah olduğunda prenses kahvaltıya inmiş. Derken kraliçe sormuş. Gecen nasıl geçti? Rahat uyuyabildin mi? Prenses şöyle bir bakmış ve demiş ki, İnanın hiç rahat uyuyamadım. Yatağın altında çok sert bir şey vardı. Öyle ki gece beni hiç uyutmadı. O kadar da yorgundum ki sağıma döndüm, soluma döndüm. Bir türlü uyuyamadım.
O an kraliçe anlamış ki bu kız gerçek bir prenses. Çünkü demiş, ancak bir prenses bu kadar nazlı, ancak bir prenses bu kadar kibirli olabilir ve ancak bir prenses yatağın altındaki küçücük bezelye tanesini fark edebilir. Kıza oğlu evlenme teklifi etmiş bunun ardından. Ve kız da kabul etmiş. Kızın sarayına gitmişler, babasına haber vermişler ve orada 40 gün 40 gece düğün yapıp evlenmişler. Mutlu mesut yaşamaya devam etmişler.